Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun serisine başladık. Bugün yanımda Ömer yok. Ben oyun... Oha, ilk bölümden zor. Dün ama usta zanardan kimse kasatasın. Kapatsın. Kapatıyorum, yeni şey de alıyor. Ben ikinci bölümü hayal ediyorum. Zaten sesler de alıyor. Sanırım konser. Allah alışını yapıyorum. İki tane. Ben Allah bir dedim. Aa. İki de satıyordum ya. İki yok. Allah böyle. Nasıl? BMW yazıyor. Anladım. Ay bölümü iki defa yapacağız. Belki. Çocuk. Bu basketbol oyunu biz bundan önce bir oyun, araba oyunu serisi daha vardı. İşte bu oyununu o oyunu yapan yaptı. Bastı arabalar da satın alındı. Bugün biraz puan kasıp hayalimde araba oyunda vay alsam. Ama belki burada değil. Ya kapatıldı. Oyun bazen çok değişik sesler çıkartıyor arkadaşlar. Şöyle kapının nasıl? Allah. Araba tuşlu oynuyor. Ben tuşlu oynamak istiyorum ama Dioston var ya. Dioston'da da oynuyor diyor. Ben bunu yapmasın. Ay. Like atın, abone olun arkadaşlar. Yoksa yarın bomba video kuzenimde. Yarın.
Bir günden puzu veriyorum. Malatya'da gideceğiz. Malatya'da da YouTuber arkadaşım var. Belki ona da giderim bakın. Söyleyeyim ona da.
Tamam gel gel gel. Çok güzel bir şey öğrendim. Kapak fotoğrafı yapabiliyoruz.
Arkadaşlar Ömer geldi, ben de sonra. Video. Oy. Şimdi 2 saatte birinci bölümde uğraşıyorum arkadaşlar.
Yeni oyun mu?
Evet, 2 saatte birinci bölümdeyim.
Hayır.
Dese bastım. Deste ikinci. Geyik'teydim. Bu daha iyi lan, artık biz bunu çekek. Abi bunun daha iyi grafikleri var.
37 dakika mı?
Arkadaşlar hadi bomba video yayınlanacak.
Yarın gelecek bomba video. Arkadaşlar Caner Radyo'yu bomba video 2 gün sonra gelecek.
Abi bir gün desti ya. Kaldı ki bir gün.
2 gün değil ki, o 3 gün, daha 2 günümüz var. 2 gün sonra bomba videolar geliyor. Ama arkadaşlar gerçekten
Sen çarptın. What the fuck?
Tövbe.
Abi dün daha okula
Caner hadi serbest bir yere git. Burada ses olur falan.
Sen çağırdın ama.
Sonra söylerim ne diyeceğimi. Arkadaşlar abone olup like atın, bildirimleri açın.
Ben söyledim. Birinci bölümdeydim.
Bu serinin devamını gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Teslim Sarat bölümü arkadaşlar. 3 hadi. 3'te de ön vites dur. Arkadaşlar şu an yaptım. What the what? What? Arkadaşlar video bu kadarlık olsun. Ben oyunu anladım. Hep videolar görüşürüz. Bye.